Selamlar. Ayın birinde yapmamız gereken çekilişi maalesef bazı pürüzlerden dolayı ayın ikisini atmak zorunda kaldım. Çok yoğun bir gündü benim için. Bu sebepten dolayı kimse kusura bakmasın. Şimdiden özür diliyorum. Hemen ismi yazan arkadaşlar, bana kodu ulaştıran arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. 2, 4, 6, 8, 9 kişi bana kodu ulaştırmış. Ama aynı kişiler iki defa mail attıkları için yine de bir kere yazmak zorunda kaldım arkadaşlar. Yani iki tane kod göndermesi sizin iki kere çekilişe katılıyor anlamına gelmiyor. Büyük ihtimal internetiniz çekmedi, yeniden göndermeye çalıştınız. Ondan dolayı iki kere mail gelmiş olabilir. Lafı fazla uzatmadan hemen şöyle çarkımızı çevirelim. Şimdiden hayırlısı olsun. Altın amca. Altın amcamıza çıktı. Altın amca nickli üyemiz. Abi bana mail yoluyla açık adresini tekrar yaz. Yurt içi kargo ile 1-2 gün içinde yollamayı düşünüyorum. Daha erken bulabilirsem vaktimi ayarlamaya çalışacağım. Açık adresini yaz abi bana. Şimdiden hayırlısı olsun. Güle güle kullan. Bol nasipli olsun inşallah. Bana yaradığı kadar inşallah sana da yarar. Bir sonraki çekilişimiz arkadaşlar 1500 abonede. Bunda da pointer hediye edeceğim Allah nasip ederse. O zaman görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hayırlısı olsun tekrardan, güle güle kullanın abi.